Doğukan gel, Doğukan burada mısın?
He.
Gel gel hadi bir şov yapalım gel.
Gel komutu ver kardeşim, aşağıda şov var gel.
Ya ne komutu, bir torat siktir git.
Birlemeyi bana ver. Birlemeyi bana ver.
Yok yok.
Bir torat siktir git uyu ya.
Bunlar bunlara mı gelmişler? Lan buna değil.
Doğukan bir torat.
Nuri beni bir dinler misin? Sadece beni dinle.
Tamam isim ver isim. Seni dinliyorum hadi.
Sadece A V K'yi keseceğiz, tamam mı?
Hadi hadi hadi.
Koş.
Tamam hadi.
Hadi.
Yaklaş. Hazır.
A V K kim lan? Prius mi? Hazır mı?
Evet hazır vur.
Hazır.
Vur.
Vursana kanka.
Kanka vuruyoruz adamı değil mi?
Onu siktir et, gel üstüme, gel üstüme.
Geldim. At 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 at.
Birli var hazır.
Hazır.
Vur.
Bekle. Devam et sen çık Ahmet.
Vurma tek yiyecek.
Ben vuracağım, çık sen.
Bıraktım ben.
Var mı skill?
Devam ediyorum da ölmüyor ölmüyor.
Var mı skill? Var mı skill birliğe?
Var var var. Hızlı bitiyor.
Hazır yaklaş vur.
Hızlı hızlı hızlı. Doğukan dolduramadın.
Bırakma.
Atacağın D B'yi sikeyim Doğukan.
Murat koş birliğe. Tekrar yaklaş.
Hazır.
Ettim. D B attım Manis'e bekle. D B'li.
Malis at.
Hazır. Manis'e vur.
on K lazım. Atacağım mı? Hadi.
Çok uzaktasın. Attım yetiştim vallahi.
Söylesene. Söyle o zaman kaçayım.
Çok uzaktasın.
Konuşmuyor göt ya. Ver isim ver. Geliyorum bekle.
Murat altmış iki unutma kanka, o çara tutuyor.
Yürü Doğukan. Yürü.
Yürü sen de. Kanka mikrofonu otomatik aldım. Sesim geliyor değil mi? Klan başkanı.
Tamam geliyor, hadi oyna.
Tamam koş.
Atakır Atakır oyna.
Koş, okçuya koş, okçuya koş, okçuya koş. Kürnat dur, kürnat dur, kürnat dur, kürnat.
At okçuya.
Okçuya hazır ol. Ayıktırma. Koş vur okçuya.
Hazır. Oğlum okçu nerede? Dolduramadın ki sen.
Tor gel klan başkanı. Ben okçu birliğe bak. Küçüldü. Hazır. Vur.
Öldü.
Manis'e. Ahmet attım kürnat.
İsmi değiş. Attım Ahmet
Ahmet
Tükürmedim lan.
Kür'ünü attım.
Emir Murat. Ahmet Emir Murat. Tamam Murat sen
Doğukan on K.
Beklemedim.
kaç, Ahmet çeker.
D B'liyim kanka.
Murat var mı skill?
İsim ver Doğukan.
Tor bastım klan başkanı hazır.
Var. Hazır. Hazır.
Tor süperli. Tor süperli.
Tek yiyecek. on K.
Bırakma. Attım onu.
yetmiş beş attım.
Kürünü aldım Murat.
İsim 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 oku.
Aldım kürünü.
Var mı skill? Bir daha koş klan başkanı deşi, desi yok.
Var.
Hazır. Bekle. Yaklaş.
Hazır.
Yaklaş. Vur. Manis atamadım. Neyse tek.
Vur vur ölecek vur. Koş.
Vurdum.
Okçuyu kesiyorum.
Orada değilim. Kaç.
Verme isim.
Ahmet kaç. Murat dikkat ol. Attım Okan'ı.
İsim var mı?
Gözün biri de hazır ol. Tor bastım D B'ye hazır.
Hazır.
Vur.
Tek yedi o ya. Kurt lan tüh kürü geldi.
Vur.
Öldü öldü.
Yok yok ölecek ölecek.
Aldım onu.
Aldım kürünü Ahmet.
Bir daha aynı şekilde.
Aldım.
Ben de ver. Kaçtım ben. Murat kür atar.
Aldım sana kür. Aldım sana kür. Durma.
Durmuyorum ben. Yakalayamadım.
Minörlüyorum ben onu.
Çeker herhalde bunu.
Minörlüyorum minörlüyorum. Attım
Ulan Mehmet
İsim isim.
tur sıra.
çekme ha. Hazır ol biri var oraya. Süper attım Manis'e. Bekle. Vur. Tek yedi.
Vur. Bana kür lazım. Bana kür lazım. Neyse gerek yok.
Attım. Dur kür attım.
Devam ettim.
Gerek yok.
Devam et. Al körünü durma.
İsim ver isim. İsim ver.
Hazır ol klan başkanına.
Hazır.
Dev attım format hazır.
Kitlendim on K. on K. on K.
Vur vur var. Bekle. Dur kürünü attım.
Aldım körünü Murat.
İsim.
Korsan hazır ol. Korsan hazır ol.
Hazır.
Vur. Atamadım Manis'e Manis'e.
Tamam. Tamam. Kaç?
Şöyle çekti helal olsun meydi.
Var mı? Var mı isim? C P var.
Var. Bekle. Hazır ol. En sağda şey var. Pres.
At.
Yaklaşık iki oyna. F iki oyna. Gözün biri var orada. F iki oyna preste.
Hazır.
Hazır ol birliğe. Tor süper. Tek yedi. Seri.
Tek. Hadi.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Ver ver ver. Gerek yok ver.
Hayır, bilerek döndürmüyorum. Kaç bir daha desin birliği.
Ver.
Murat attım kürünü. Durma Murat. Hazır ol bana.
on K lazım.
Murat aldım körünü.
Versen ver.
Birliği
Gerek yok.
Çekti seni.
rezil tor süper atacağım. Yaklaş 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 yaklaş.
Hazır.
Onu siklet rezlemiyor ya. Neyse bir var.
C P bitti amına koyayım sen atana kadar.
Murat durma sen. Birliği debeli. Black Wolf. Birliği Malis. Vur.
Tor debeli vur vur vur. Tor debeli vur ölecek.
Kürü geldi. Kürü geldi. Helal lan düştü.
Öldü öldü.
Bir daha rezilsin. Yerde tut, yerde tut. Bekle. Öbürlerini kesme. Öbürlerini kesme.
Ölecek ölecek
Tamam diğerlerini
Yerde tut.
Murat, devam et ona.
kesiyoruz. Ay, amına koyayım.
Yerde tut rezili gibi bekle.
Tamam görüyoruz onu.
Kür at, kür at, kür at, kür at, kür at. Kendine kür at.
Murat aldım körünü, durma.
Rezili varıyor. Koş.
Hazır. Aldım kendi sap körümü.
Vur. Vur. Devam et.
on K lazım.
Attım. Ölmedi. Ölmedi. Kaç. Murat attım kürünü. Klan başkanı en arkada şey var.
Atma atma.
Pres var. Birli pres hazır.
Hazır at.
Yaklaş süperli.
on K lazım.
Malis.
Süper Malis. Bir tur attım onu.
Doğukan aldım körünü sana des attırdım.
Bir tur tek yedi. Tek yedi.
Ölmüyor.
Aldım bir daha Doğukan diye körünü.
Var mı isim değiş?
Tamam çok güzel seyrettim. Kılamış hazır diye battım tora. Efekt deme ben.
Hazır. Toru bekliyorum.
Tora bekle hazır torlu.
on kat bana. on kat döneceğim.
Attım sana. Elimi düşürdü okçu atamadım onka.
Döndüm.
Okçu beşli giriyor bana.
Döndüm döndüm.
Okçu beşli giriyor.
Keseceğim, on k lazım.
Kaçtım ben. Beşli giriyor bana okçu. Gel okçuya.
Geldim okçuya geldim.
Hazır. Vur.
Okçuyu düz kestir.
Bundan Malis tek yiyecek.
Çok uçtu. O, ölecek o. on kat bana.
Vur git vur git vur. Murat attım kürü. Git vur okçuya tek yiyecek.
Keseceğim keseceğim onu. Sağ yapamaz.
Torlu. Torlu.
yetmiş beşte geldim ona.
Torlu. Torlu. Ben de.
Öldü. Gel isim ver.
Dal dal dağınık dur demek ki at körünü.
İsim oku.
At körünü. Bili prens hazır.
Hazır.
Vur.
Malis bekliyorum.
Debeli. Malis'e vur tek yedi. Malis'e vur. Kürünü attım ben Ahmet.
Şimdi vur. Ölecek.
Doğukan sana çevirecek.
Ahmet vur.
Aldım körünü Doğukan durma.
Ahmet Murat bana sirayet oldu mu?
İsim lazım.
Murat öldü.
Doğukan C P var. C P var.
Attım kanı. Koş kana başkan torlu. Seri.
At.
Yaklaş Ahmet.
Hızlı vur Ahmet. Hızlı vur Ahmet.
Vur.
beş K yedi benden.
Vur torlu. Vur öldü. Git vur git vur Malis'e. Git vur Malis'e.
Devam et. Devam et Ahmet. Devam et.
Ölecek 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 ölecek.
Koş koş koş.
Git vur Malis'e.
Desi yok. Desi yok.
Bırakma. Varırlar sapsatma.
Ölmüyor Doğukan. Şey kalkan
Çabuk atak.
Hazır ol gel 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 biri varır hazır.
var.
Biri varır öncesi yok.
Hazır.
Hazır. Potum yok.
Süper attım torment hazır.
Potum yok. Potum yok.
Torlu vur. Tek yedi. Vur.
Potum yok.
Vur süper torlu. Attım kürü Murat. Murat sana vurmadım.
Tamam pot aldım.
Murat müsait.
Oynat Doğukan oynat. Aldım kürünü.
Bekle Bili Pres hazır ol Ahmet ölme. Attım Okan durma.
Hazır.
Bili Pres yaklaş Ahmet yaklaş Ahmet. Murat Demetçim yaklaş süperle vur.
Ben ölmem. Ben ölmem. Sen oynat.
Torlu. Süper tor.
Ahmet vur geleceğim. Ahmet vur geleceğim. Bana oynuyorlar. Vur geleceğim.
Okan Ahmet kaç.
Geldim. Ö
Murat kaç.
Angel attılar.
Var mı isim Doğukan?
Attım Ece kürünü.
Kaç Ahmet aldım kürünü.
Durma.
Durma.
Bana geldiler.
Doğukan aldım kür. Durma.
Minör at bana minör at.
Aldım aldım.
Minör. Yaklaş birliğe. Birliğe tor attım D B'ye. İzle oyunu.
Hazır.
Tor D B'ye vur.
Tek yedi ya, kurtulamaz. Oyna isim.
Kaç.
Aldım kürünü.
Kaç. Minör at. Minör at.
Aldım aldım.
Birliğe hazır ol. Birliğe hazır ol.
Hazır. Des atacak o.
Minör atsana.
Ahmet vur sen.
Kafana tor atsın.
Ahmet vur birliğe.
Birliğe hazır yaklaş. Ahmet yaklaş.
Hazır.
Murat yaklaş. Murat sen de sat yerden.
Yo yo Ahmet vur.
Ahmet vur Malis. Malis vur.
Ahmet vur. Geldi bana geldi bana geldi bana.
Yanlış des attı, yanlış attı.
Öldü öldü öldü.
Helal. Kaç bir tur? Ben kaçtım.
Aldım kürünü.
Mece geldi.
İsim lazım.
Mece'nin üstüne yaklaş F iki oyna. A V K F iki oyna. A V D'onu varıyor hazır ol.
Hazır.
Hazır. Desi yok birliğine.
B S G'ye gidiyorlar. B S G'ye gidiyorlar.
Süperle.
Mage.
Malis'te. Biri süper Malis.
Mage'nin körünü aldım, onu at.
Ahmet vur şunu Ahmet.
Devam et. Ben Murat attım.
Kür at bana Ahmet, tek atayım.
Devam et. Hazır olsana içindeki birliğe yaklaş. Vur. Torlu. Kalkanı çıkarttı.
Çıkartmadı. Vur Ahmet. Gel destekle, spike vuracağım. Vurma.
Mece'nin üstüne koş. Mece'nin üstüne koş. Mece kalacak. Okçu kessene arkada Murat.
M C tut. M C tut Doğukan.
Okçuyu düz kes.
M C kür attım.
Okçuyu düz kes. Ben Mece gidiyorum. Okçuyu düz kes.
At okçuya.
Aldım Mage'nin körünü.
Orada vereyim lan. Okçuyu düz kes lan. Git okçuyu düz kes.
Okçu nerede amına koyayım?
En arkada küçülmüş.
Tamam yürüyorum. Kovala oradan, kovala oradan bana gelsin Ahmet.
Helal lan Meç.
Kovala. Doğukan ölme.
Meç kafanı sikim. Çeksene beni. Geri zekalı.
Kanka adam T S'de değil.
Oyunu izlemiyor ki Ar Arda ya. Bir daha ben arkadaşım noktası.
Öldü o. Gel gel Doğukan gel.
Doğukanlara gidelim kanka, ayırdılar bizi.
Meci kesecekler herhalde ya.
S S.
Gel şu presi kes sen boş durma.
Gel koş kür.
Gel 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 gel.
Kanka B S G tut, B S G tut, tut Mage.
Doğukan B S G'yi tut, alacağım kür.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum. Helal lan Arda.
Aldım ben kür B S G'yi. Malis attılar. Aldım Tora.
Minör tut, minör,
Ya bunları
M yirmi at, M yirmi at.
minördeyim ben kanka.
şey bilerek oynuyorum ama Murat. Hazır ol şimdi birliğe.
Yollama Toğan'a.
Yollayayım mı?
Yollama yollama yollama. Varıyor.
Tamam, Bili pres hazır, Bili pres hazır.
Hazır.
Vur.
Malis gelsin öyle vur. Bekle şimdi vur tek yesin.
Vur.
Öldü. Ölmeyecek.
Vur lan.
Hele yetişti.
Bırakma F iki öne, F iki öne. Bırakma, bırakma, bırak.
Efkideyim.
Dur şunu attım, şunu attım.
Efkideyim. Desi yok var yolların. Desi yok.
Hazır ol şimdi klan başkanına.
Hazır.
Vur.
yüzde yüz öldü. Desi yok. Gel vur. Gel vur.
Vur, vur.
Öldü.
Ahmet onunla. Bir daha desin yerdeyken tut, dağınık dur.
İsim lazım. Hazır.
Burada.
Dağınık dur, dağınık dur, dağınık dur. T C bas Murat.
Reziyor, reziyor, reziyor.
T C
Şu Black'e vursana Ahmet. Black rezedi. Rezedi.
Reziyor, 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 reziyor. Süperle. Maris'e vuracağım, bekle.
Kalkan var. Hazır.
Vur.
Şimdi vur. Ahmet bir daha. Ahmet biraz daha.
Rezesi yok, desi yok, desi yok.
Var mı isim?
Vur hadi.
Vurduk.
Kesemedin mi?
Ölmez o. Ölmez daha. Ölmez. Kürü geldi.
Tamam, birli dost tutuyorum.
Ölmezler.
Yaklaş birliğe.
İsim ver. Hazır.
Vur.
Hazır. Tamam koş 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 koş.
Bekle tek attım. Kür gelmesin.
Koş Doğukan. Öl, kür gelmedi. Kür gelmedi. Tek yiyecek. Öldü.
Yerde yaptım. Mecbur attım ben.
Aldım M C kür. M C on kat.
Mecbur attım.
M C on kat.
Siz kendinize kür atın. Kendinize kür atın.
Tamam ben ölmem Doğukan oyna.
Birliği hazır. Birliği hazır.
Kaldırdı.
Süper açan formatı. Bekle.
Hazır.
Format verin. Bekle formatle beraber. Vur.
Hazır. Vur. Spike'ı vur. Ölüyor.
Benim Mage aldı ya.
İsim ver. İsim ver Doğukan.
Hazır ol dedi efendi. Bu çok ezik duruyor. D battım Malis'e.
Aldım kürünü Doğukan.
Bekle.
Aldım. O seni oynatsın mage.
Çek beni. Helal. Helal lan.
İsim.
Birliği hazır.
Hazır.
Torlu vur. Atın kürümü at.
Birliği keseceğim. on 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 yetmiş beş. Atamadım. Bu sefer öldüm.
Bir erkenden atman lazım.
Vurmadım. Oğlum sen dolu dedim. O yüzden vurdum.
Yakalandım ya.
Çeksene beni. Dolu demesen gitmezdim amına koyayım. Dolu değilmiş adam.
Şur alayım lan. Şuradan toplayacağım.
Doğukan var mı isim?
He?
Ver.
Numuna konu olayak ya. Bekle.
Tona yollama. Yollama Tona. Var ya keselim.
Yollama yollama böyle daha iyi.
Bender lan.
Aldım kürünü Doğukan.
Bender lan.
Aldım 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 aldım. Mage niye çekmiyor?
Mage mal çünkü kanka. Allah beyin vermiş kullanmıyor. Lan başka hazır ol torment'te.
Vur klan başkanına vur. Kocamana vur.
<laughs> Vur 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 öldü.
Öldü öldü öldü. Aldım rivali.
Tamam düştü öldü.
Ahmet aldım kürünü.
Benlik benlik bir şey yok da Mage'yi tutalım kanka.
Doğukan isim var mı? Mage'ye gel.
İsteme beni Arda amına koyayım ya.
Çekmiyor ya. O, okçu keseceğim. Mage'ye kür at kanka.
Aldım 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 kürünü.
Okçuyu keseceğim.
Yaklaş şu bilek boyutu.
Doğukan bir on kaldır ya.
Yürü üstlerine.
Var mı isim? Ton attılar amına koyayım.
O geliyor herhalde. Yok müşteri değil bizim hızlanmış. Bunlar tom attı.
Ton attılar.
Koş bile vur koş vur.
Ton atacak o da. Geldi değil mi Malis?
Evet Malisli.
Tamam vuracağım.
Torlu.
Ton at. C P yok.
Mage sen dediğim yere git. Mage sen dediğim yere git. Doğukan gel biz sağdan yürüyelim.